Merhaba, bu videoda sizlere uzunca bir süredir kullandığım Logitech M yüz seksen beş kablosuz bilgisayar faremin temizlik ve bakım işlemlerini gerçekleştireceğim. Videomda kesinlikle reklam, sponsorluk, işbirliği gibi durumlar söz konusu değildir. Yıllardır kullandığım kablosuz farem son zamanlarda kaydırma tuşunu kullandığımda hata vermeye başladı. Fareyi kullanırken kaydırma hareketi yaptığım kimi zamanlarda bilgisayar ekranının kaymadığını, hareket etmediğini veya düzensiz bir şekilde hareket ettiğini gördüm. Dolayısıyla bu videoyu çekmeye karar verdim. Şimdi size farenin nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Yani yaşadığım problemi bizzat görmenizi istiyorum ve bilgisayarımdan devam edeceğiz. Yaşadığım problemi göstermeden önce şimdi sizlere yeni aldığım kablolu faremin nasıl çalıştığını göstermek istiyorum. Bakın, kaydırma tekerini her çevirdiğimde ekran tepki vermekte. Şimdi hızlı bir şekilde çeviriyorum bakın. Ama bu videoya konu olan hali hazırda kullandığım faremin tekeri ise bu şekilde çalışıyor. Bakın, tepki vermiyor. Çeviriyorum. Çeviriyorum. Durmadan çeviriyorum bakın. Tepki vermiyor. Bu şekilde takılarak çalışmakta. Şimdi sizlerle birlikte bu problemi çözmeye çalışacağım. Tekrar mavi masadan devam edelim. Şimdi fareyi söküyorum arkadaşlar. Kapağı çıkardım. Şu pilin alt kısmında, pil yatağının bakın şu kısmında bir tane yıldız vida var. Bunu söküyorum. Söktükten sonra bakın şu arka kısmı havaya kaldırıyorum ve havaya kaldırdıktan sonra şu üst parçayı kendime çekiyorum. Ve üst kapak bu şekilde çıkıyor. Daha sonra şunu çıkaracağım. Ben daha önce bunu sökmeye çalışırken ne yazık ki şuradaki tırnakları kırdım arkadaşlar. Aman siz kırmayın. Şimdi size bu üst kapağı kırmadan nasıl sökeceğinizi göstermek istiyorum. Şu üst yapıyı bu şekilde ayırdıktan sonra bakın şuralarda iki tane, bir de şurada iki tane olmak üzere dört tane çentik var. Bunları parmak uçlarınızla kurtararak üst kapağın arka kısmını bu şekilde açıyorsunuz. Şuradaki çentikler kırıldığı için gösteremedim size ama elimde göstermeye çalışacağım. Bakın bunları ben kırdım. Üst kapağı bu şekilde çıkardıktan sonra ince uçlu bir tornavida kullanarak şu şekilde ileri doğru ittirdiğinizde bu üst kapak çıkacaktır. Gördüğünüz gibi. Son yıllarda üretilen fareler bir optik prensibe göre çalışmakta. Özellikle kaydırma tekeri iki tane optik alıcı ve verici devre elemanı arasına yerleştirilerek kaydırma tekeri çevrildiğinde sayfanın aşağı ya da yukarı hareket etmesi sağlanmakta. Ancak bazı farelerde ise şurada olduğu gibi şu aradaki kaydırma tekerinin plastik çıkıntısı bakın şu mekanik bir devre elemanına girmekte. Çevirdiğimizde bu mekanik devre elemanı fiziksel olarak dönmekte ve kaydırma tekerinin yukarı mı aşağı mı hareket ettiğini bu mekanik parça algılamakta ve bilgisayar ekranını yönetmekte. Ama bu fare optik bir sisteme dayalı olduğu için şu tekeri de sökeceğim arkadaşlar. Şimdi size neden bu tekeri sökmeniz gerektiğini açıklayacağım. Bakın burada çok dikkatli olun çünkü burayı kırarsanız bu fareyi bir daha kullanamazsınız. Yani kullanırsınız ama kaydırma tekeri kullanılamayabilir. Dolayısıyla bu kısımdaki uyarılarıma lütfen uyun. Bakın şurada tekeri her çevirdiğimizde parmağımızın ucuna tık tık şeklinde bir titreşim hissini veren metal tel var. Onu dikkatli bir şekilde tekerin kenarına alıyorum, çıkarıyorum. Şu teli tekerin iç kısmından çıkardım. Şimdi teker bildiğiniz oyuncak arabanın tekeri gibi dönmekte. Buradan şunu anlıyoruz. Bu tel hem parmağımıza bir hissiyat veriyor hem de tekeri frenliyor. Tel deyip geçmemek lazım. Daha doğrusu yay deyip geçmemek lazım. Şimdi bakın şunu şurayı hafif açarak bakın kolay bir şekilde çıktı. İç kısmı oldukça yağlanmış, parlamış. Bakın şurası oldukça parlak. Yani bu plastiğin parlak yüzeyi değil. Yani bu yağ buraya nereden gelmiş, nasıl oluşmuş? Hani elim yağlı bir şekilde ben kullanmıyorum. Yani şu an çok şaşırdım. Bu yaşadığım problemin sebebini şu şekilde anladım ben. Bakın şu kısımdaki optik elemanlar, alıcı ve verici elemanlarının yaydığı optik sinyaller bu parlak yüzeylerden yansımakta. Yansıdığı için de bu optik ışın yansımasını algılamakla görevli bu algılayıcı doğru bir şekilde algılayamadığı için veya yetersiz seviyede bir optik ışın algıladığı için bu şekilde bir problem oluşmakta diye tahmin ediyorum. Yani bu problemin kaynağı bu tekerin bu şekilde yağlı olması ve yüzeyin gerekenden fazla yansıtıcı özelliğe sahip olması. Şimdi dikkatli bir şekilde bu tekeri temizleyeceğim. Bunun için öncelikle basit bir ıslak mendil kullanacağım. Hatta şu plastik, bakın şunu çıkaracağım arkadaşlar. Yani çok garip, yani şu kadar yağlanması çok garip. Acaba bunun yapışkanı mı aktı? Yani o da olabilir. Yani bunun yapışkanı da akmış olabilir. Evet arkadaşlar, büyük bir ihtimal bunun yapışkanı akmış. Çünkü şurayı açmaya çalıştığımda çıkaramadım. Dolayısıyla şu yumuşak gri renkli plastik çıkmıyor. Burayı fiziksel olarak temizliyorum. Bakın arkadaşlar, tekerin iç kısmında şu şekilde yarıklar var. Şuradaki yani optik sinyali yayan parça sinyali yaydığında bu optik sinyaller bu yarıklardan karşıya geçmekte. Şuradaki küçük siyah renkli algılayıcı ise veya tam tersi de olabilir. Bu verici, bu alıcı olabilir ama bu şekilde çalıştığını düşünüyorum. Bu tekeri hareket ettirdiğimde ise şuradaki yarıklar ışını etkiliyor ve bu alıcının tekerin ne yönde döndüğünü anlamasını sağlıyor. Dolayısıyla az önce bu tekeri elime aldığımda yarıkların bazı kısımları dolmuştu o parlak malzemeyle. Şimdi bu yarıkları temizleyeceğim. Bu şekilde problemi çözebileceğimi düşünüyorum. Yani yarık dolu olduğu zaman algılayıcı tekerin sabit durduğunu algılıyor olabilir.
Evet, ağzımla da üfledim. Hatta elimde şu şekilde bir tıraş makinesi temizleme fırçam vardı. Bunu yarıklardan içeri sokarak temizlemeye çalışıyorum. Evet, tekerin temizleme işlemini gerçekleştirdim. Gördüğünüz küçük yarıklar tamamen açıldılar. Hatta şöyle yapalım. Telefonumun ışığını alttan tutayım. Size göstermeye çalışayım. Bakın. Gördüğünüz gibi tüm yarıklar hemen hemen açılmış görünüyor. Sökmüşken şuralarda güzel bir şekilde temizliyorum. Bu işlemi bence senede bir kez yapın arkadaşlar. Gerçekten ciddi miktarda sağına soluna kir bulaşmış. Artık elimizden veya kimi zaman yemek yiyoruz. Yemek kırıntıları dökülüyor. Orada birikiyor. Şu devreyi sökmenizi tavsiye etmiyorum. Çünkü bu problem farenin kaydırma tekerinin kirlenmesiyle ilgili ortaya çıkmakta. Evet, genel silme işlemini gerçekleştirdim. Şimdi fareyi toplayacağım. İlk haline getireceğim. Önce kaydırma tekerini takıyorum. Bakın şuradaki yayı şu şekilde hafif büktükten sonra tekerin boşluk kısmı yay tarafına gelecek şekilde hafif esnetme hareketini uygulayarak kaydırma tekerini yuvasına takacağım. Bunun için ince uçlu bir tornavida kullanabilirsiniz. Kaydırma tekerini yerine taktıktan sonra yayı yerleştiriyorum. Evet, tekerin verdiği hissiyat daha iyi bir hale geldi. İlk yağlı ve kirli halinde biraz böyle kaygan gibiydi ama şimdi o metal yayın yarıklara tırtıklı bir şekilde sürttüğünü hissediyorum. Bu güzel bir his. Şimdi şuradaki sağ ve sol tık yapılan kısmı ön taraftan takıyorum. Daha sonra şu arka kısmı bastırarak üst kapağın oturmasını sağlıyorum. Daha sonra bakın şurada iki tane plastik yuva var. Bu yuvalar şu ön taraftaki siyah çıkıntılara denk gelecek şekilde ön kısımdan ileri doğru ittirerek takıyorum. Bakın şurası sıfırlandı. Daha sonra arka kısmı oturuyorum ve vidasını vidalıyorum. Evet, vidayı vidaladım. Pili taktım. Şimdi bilgisayardan devam edeceğiz. Evet, fareyi bilgisayara tekrar bağladım. Bakın şimdi kullanıyorum. Gerçekten yaptığım tüm hareketi hiç takılmadan yerine getiriyor gördüğünüz gibi. Demek ki yaşadığım problem kaydırma tekerinin yarıklarının o kaygan ve yağlı maddeyle kaplanarak kapanmasından kaynaklıymış. Bunu da bu videoyla görmüş olduk. Logitech M yüz seksen beş kablosuz bilgisayar faresinin temizlik ve bakımı işlemleri bu şekildeydi. Siz de videodaki işlemlere benzer işlemleri yaparak farenizin, özellikle kaydırma tekerinin problemlerini giderebilirsiniz. Bir başka videoda görüşmek dileğiyle. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.